Merhabalar dostlar. Şimdi biz Taraklı'ya geldik. Göynük'ten sonra Taraklı'yı da gezelim dedik. Fakat buranın neresi gezilecek tam bilmediğimizden şimdilik görüntüleri alabildiğimiz yerleri göstermeye çalışacağım. Hemen merkezde şöyle Hanımeli Konağı'ndan görüntü almaya başladık. Şöyle bir burasını Pilhan Turizm Otelcilik hem restore ediyor hem de büyük bir ihtimalle otel yapacak burasını. Hemen alt taraftan şöyle indiğimizde asırlık bir de çınar ağacı varmış konakların dışında. Orayı da gezdireceğim size. Bulabilirsek tabi. Hacı Rıfatlar Konağı, Butik Otel, Restoran var burada da. Şimdi normalde biz kameramızla çekiyorduk fakat şöyle reklam olmasın ama şöyle güzel bir konak var. Hacı Rıfatlar Konağı. Burası bir işletme haline gelmiş. Aslında ilçelerin, böyle ilçelerin bir tane Turizm Bakanlığı bir tanesini, konaklardan bir tanesini el koyup satın alıp orasını turizme açması, bedava gezilmesi ve tanıtılmasını amaçlaması lazım bana göre. İzmit'te var bir tane konak. Orayı satın almışlar ve bir kişi anlatıyor, tarihini anlatıyor. Her yerini gezdiriyor. Şöyle bu açıdan da bakalım Hacı Rıfatlar Konağı'na. Burası da bir ayrı bir konak. Burası da turizm işletme ile ilgili bir restoran gibi bir şey herhalde. Burası da güzel, eski, biraz daha eski görünümü var. Hemen Şuradan çok güzel bir yürüyüş yolu yapılmış dere kenarında. Dere tabii bizim şehirlerde gördüğümüz derelerden çok farklı. Berrak, şeffaf, çok güzel görünüyor. Hemen Reyhan da kızıyla hasret gideriyor, torunuyla.
Arıyorum ama bulacağım inşallah.
Hemen burada bir üst tarafını kapatmışlar, bir alan oluşturmuşlar. Burada da dere üstünde oturma kamelya olan bir yer yapmışlar. Reyhan da zaten kamelyalardan bir tanesinde oturuyor. Şöyle hemen ilginç gördüğüm bir yeri de göstereceğim size. Bu dereden, dere kenarından böyle gidilince bakın nereye çıkacağız. Şu karşıda gördüğünüz hemen dere altından geçiyor bu yapı. Görünce böyle yer ilk defa görüyorum ben. O yüzden heyecanlandım. Karanlıkta inşallah çıkar. Evet. Su buradan böyle duvarın altından bölmeden geçiyor ve gidiyor. Fındık bahçeleri var aşağıda. O tarafa doğru gidiyor. Burada bir ocak var. Bir ocak burada var. Bir ocak da burada. Buradan da çıkış kapısı yine. Söylediğim gibi şöyle fındık bahçelerine, diğer bahçelere doğru gidiyor. Evet, burasını niye şey yaptım? Burası eski zamanda, şöyle çatısını da göstereyim. Tabii restore edilmiş büyük bir ihtimalle. Güzel bir çatı var. Sağlam. Duvarlar boyanmış, resimler atılmış. Neyse. Yeniden boyanır burası. Burada sularını ısıtıp, üç gözlü yerde sularını ısıtıp, burada da eski zaman çamaşırhane olarak kullanılan bir yeri gördüm. Hemen size göstereyim istedim. Buradan da tabii yukarıda ışık yerleri de, bunlar eski dönemde değildir. Büyük ihtimalle buralarda farklı gündüz kullanıyorlardır burasını. Veya geceleyin farklı amaçlarda meşalelerle burasını Aydınlatıyorlardır. Sırayla burasını restore ediyorlar diye düşünüyorum. Sıra buraya gelmemiş. Hemen şurada da yıkık bir yer var. Orası zaten konak değil. Normal eski bir ev. Burası konakmış. Güzel bir konakmış hem de. Büyük bir ihtimalle burasını restore ederler. Şöyle karşıdan göstereyim, daha güzel gözükür. Restore edince de yeniden belki geliriz. O zaman restore edilmiş olan bu binayı da konağı da görüntüleme şansımız olur. Hemen şuradan hem bir köprü hem de bir kamelya görevi yapan buradan şöyle karşıya geçelim. Çınarlar var. Bunlar büyüyecek. Biraz önce bir tane kadın geldi. Buralar sahipsiz midir bilmiyorum ama fındıklardan kopardı kopardı gitti. Hemen biraz sonra şuradan yukarı çıkacağız. Buraları da gösterme şansımız olacak herhalde. Şuradan da bir yol geçiyor. Hemen çay ocağı var. Burası güzel bir park alanı olarak kullanılıyor. Hemen şuradan yukarıya biz öbür yoldan çıkacağız. Konağın arka cephesi de böyle, bu şekilde. Bu evde yaşamak çok güzel olurdu herhalde. Şu anda ben Yusuf Bey Mahallesi caminin önündeyiz. Önünde çeşme var. Hemen sol tarafında bir restore edilmiş, yapılan, tamir edilen bir eski bir evin arasından, caminin yanından yukarı doğru çıkıyoruz. Şurada aralıktan da karşıda bir tane çok güzel bir ev var. Hemen yakınlaştırayım, onu da göstereyim. Buraya niye geldik? Hemen bu yolun bitiminde köşede Güzel bir ağaç. Anıt ağaç. Neymiş? Yedi asırlık çınar. Yanılmamışım, yine çınar ağacı. Hemen şuradan şöyle durdurup bakarsınız. bin iki yüz doksan dört yıllarında dikilen bir ağaç. Herhalde bir yedi sekiz kişi veya on kişi bunun etrafında elle tutuşup anca gövdesini sarabilirler. Burada da güzel bu yöreye has bir ev yapılıyor. Yeni bir ev yapılıyor. Burada kamelyalar yapılmış. Hemen bu anıt ağacın anısına ayrılmasın, kırılmasın diye de çeşitli çelik tellerle dalları bağlanmış birbirine, yıkılmasın diye. Bayağı görkemli bir ağaç. Hemen etrafında güzel evler yapılmış. Eski evler, yeni evler birbirine geçmiş şekilde bir mekan. Hemen burada bir çeşmeyle burası desteklenmiş. Burayı da görmeden geçmeyelim diye düşündük. Burada da bir ufak çeşme. Burada da çeşmenin yazısı. Burada da güzel bir annemiz
Beraber mi oturuyor?
satış yapıyor. Gelenlere gidenlere satışlar yapıyor. Bu da yol üstünde bir otobüs durağı, minibüs durağı. Ama üstündeki gölgelik ağaç
Ayva dolu.
ayva dolu. Etrafında da başka ağaç yok. Gölge yapıyor. Böylelikle asırlık çınar ağacından dönüyoruz. Biraz daha konak gezelim.
Buraya buraya. Bak, sahibinden satılıkmış burası da. Abdi İbrahim Konağı. Burası da Konaklar Sokağı herhalde. Sola gidelim. Evet.
Taraklı'nın merkezine gelmiş bulunuyoruz. Burada hemen güzel bir bina karşılıyor bizi. Hemen karşıda yine Atatürk'ümüzü de es geçmeyelim. Hemen bu meydanda güzel oturma, dinlenme yerleri mevcut. Etrafında çeşitli kafeler, satış yerleri var. Güzel bir dinlence alanı merkezde. Kadirler Konağı tam karşıda bizi karşılıyor. Konakta konak yani. Güzel bir, yalnız her zamanki gibi butik otel, restoran. Şuradan hemen yukarıya doğru çıkalım. Yalnız bir es verelim çünkü Reyhan'ı kaybettik. Reyhan'la buluşup yukarıya doğru yola devam edelim.
Her şeyi sana bırakıyorum. Sana her şeyi bırakıyorum. Sonuna sen O olsun diyor. O olsun hep dua ediyorum.
Çakırlar Konağı bu da. Hemen sağından solundan güzel görüntüleri alalım. Kapısı özellikle çok güzel. İşlemeleriyle, tokmağıyla tam bir konak.
Bu da restore edilmeye namzet güzel bir konak. Hemen çaktırmadan içerisine de bakalım. Harabe bir şekilde tabi restore edildiği zaman böyle olmaz. Hemen alt taraftan çektiğimiz konağın üst taraftan görünüşü de bu şekilde. Şöyle yukarıdan da bir görüntüsünü alalım. Hisarlar Konağı'nı, konağına doğru yola çıktık fakat bulabilir miyim bilmiyoruz. Hemen şu parkın solundan aşağı inelim. Şu karşıdaki yoldan yukarı çıkıp sağ tarafa döndüğünüzde kapalı pazar yerine gelmiş oluyorsunuz. Biz de hemen üst tarafında güzel bir yere, geniş bir yere park ettik. Bu da kültür evi. Karşıdaki güzel bir evi restore etmişler. İlk çift taraftan girişi var. Bu da köşede çok güzel bir ev. Taraklı'yı da böyle güzel el işlemeleriyle galiba veda edeceğiz. Burası hem konakların olduğu bir sokak. Konak değil de normal eski evler büyük bir ihtimalle. Konak sayılmaz bunlar, küçük. Hemen yukarıdan bir tarağımız da Taraklı'dan aldık. Ufak bir hediye. Hemen ayrıntı. Bu restore edilmiş, yenilenmiş bir ev. Hemen yanında restore edilmemiş eski bir ev. Edilse yandaki gibi gayet güzel bir ev olacak. Evet. Bu kadar.
Taraklı'yı da böyle bu şekilde kapatmış, gezmiş bulunuyoruz. Çoğu gezilecek yerler, tarihi mekan yok. Sadece küçük güzel evler ve konaklar var burada. Oldukça oldukça güzel konaklar, eski konaklar var. Tarihi evler var. Bunların gezilmesi mümkün. Zaten bir ana caddesi var. Burası kalınacak değil ama böyle uğranılıp gezilecek bir mekan. Hemen şurada da güzel bir eski evle size veda ediyoruz. Bir sonraki bir sonraki durağımızda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Aracımızı da hemen bir orman işletme amirliğinin arka tarafında bulunan kapalı pazar yerinin hemen yanında bir yer bulduk. Şurası hemen orman işletme şefliği veya müdürlüğü. Şurada da güzel yine eski evler var. Rozettamız da burada. Evet. Taraklı bu kadar. Görüşmek ümidiyle.